Yes.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay, kısa bir şekilde iki videoyu nasıl birleştirebileceğimizi göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu tarz içerikler için video fikri önerebilirsiniz yorumlardan. Video fikri olarak onları da kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle programın linkini aşağıda vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Programımız Video to Video. Aşağıdan verdiğim linkten indirebilirsiniz. Ee, programı indirdikten sonra kurulumu falan çok basit zaten, onu yaparsınız. Uygulamamızı açıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Öncelikle hangi videoları birleştireceğimizi gösterelim. Ben örneğin e, şuradan intromla kendi intromu yaptım. Intromla bir de dünyanın en kısa videosu gibi bir şey varmış, onu kullanalım. Bu iki videoyu birleştireceğim. Önce e, şuradan araçlar kısmı var. Kenarındaki aşağı doğru olan oka tıklıyoruz. E, buradan video dosyalarını birleştir, ses dosyalarını birleştir. Bir sürü şey var arkadaşlar burada. İşte videoyu küçük resimlere böl, e, videoyu resimler falan. D V D'yi videoya dönüştür. Bir sürü videoyu böl. Bir sürü e, gördüğünüz gibi araçlar var. Biz video dosyalarını birleştir diyoruz. Buradan ekle var. Ekleye tıkladığımızda istediğimiz videoyu seçiyoruz arkadaşlar. Masa üstünden dediğim gibi intromla. Intromu ekledim. Bir de dünyanın en kısa videosunu ekledim. Böyle bir şey varmış. Tamam diyorum. Buradan video formatınızı e, seçiyorsunuz arkadaşlar. Hani hangi videoda olmasını istiyorsanız. Mesela M P dört mi olsun, A V I mi olsun, e, kaç V S V e, video var. Onu yapabilirsiniz. E, V K M falan. Burada bir sürü şey var. Videolar olduğu gibi birleşsin istiyorsanız da buradan aşağıdan direkt e, Stream Copy var. Onu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben YouTube'dan böyle şeyler var. YouTube Full H D YouTube var. Onu seçeceğim. E, buradan YouTube'da yayınlayacaksanız YouTube'u seçiyorsunuz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Buradan dönüştüre tıklıyoruz. Ve başladı gördüğünüz gibi dönüştür. E, şu an dönüştürüyor videomuzu. Şurada gördüğünüz gibi. Videomuz burada bittiği zaman açacağız. Göstereceğim. Arkadaşlar bunu da ayrıyeten o yüklenirken göstereyim. Videoyu nereye kaydetmesini istiyorsanız şuradan seçeneklere tıklıyorsunuz. Üstten ayarlar diyorsunuz. Ve çık, e, çıktı klasörü bölümüne istediğiniz yeri seçiyorsunuz arkadaşlar buradan. Ben masa üstünü seçtim. Evet, videomuz yüzde seksen doksan e, yüklendi. Hemen tamam. Şimdi e, şöyle videomuza bakalım.
Komik bir şey oldu ama istediğimize ulaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisini de çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde birleştirdik. Buradan hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu sileyim. Aslında bunu intro olarak kullansam olur. Evet, yeni intromuz bu. Sonunda meow demesi güzel olmuş. Ee, onu kullanalım. Ama telif hakkı falan hiç onunla uğraşmayalım. Direkt silelim ya. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bitirdik işlemimizi. Aşağıya vereceğim linkten indirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. Aşağıya video fikri olarak yorumda yazabilirsiniz. O zaman iyi günler.